Merhaba, iyi akşamlar. İhlas günlük grafik. Tabii o da çok uzun bir düşüş trendindeydi. Aşağıda 54 kuruş gördü. Oradan beri de sağa yayılıyor İhlas. Henüz yani şu dik açı kırıldı, onu söyleyeyim. O açıda artık devam etmiyor düşüş trendi. Ama sağa yayılım var. Henüz iyi bir boğadan da söz etmek pek mümkün değil. En son 26 Mayıs'ta bir videosunu yapmıştım. Nerede, şurada tam yerini bulayım. Şöyle herhalde 61 kuruşta kapattığı gün. Oradan beri bir 50 güne deneme oldu. 50 gün pek kırılamadı. Üstünde pek kalıcı olamadı İhlas Holding. Şöyle iki dalgada tekrar desteğe doğru yönelmiş durumda yani. Bugün de 57 kuruşta kapattı. Şimdi aşağıda 54 var. 54 artık kritik. Şu anlamda kritik. Eğer 54'ün altına yeni bir dip yapılıyorsa hissede, yani yeni bir dip arayışı başladıysa düşen trendin 50 günün altında, bakın 50 günün altında diyorum, devam ettiğini söyleyebiliriz. Oradan biraz daha aşağıdan bir destek neresi olabilir? Şöyle bir bakıyorum. Yani 50 kuruş civarları. Burada bu arada bir kuruş artık çok büyük burada yani. Onu da söyleyeyim. Hani ya ne var ha 54 ha 50 falan demeyin. Bazen çünkü insan psikolojisi öyledir bazen. Hani ne var bir kuruşta dersiniz de burada çok büyük bir şey ifade ediyor. Dolayısıyla 50 kuruş civarları yeni bir destek alanı olabilir kırılım olursa. Yukarı doğru hareket için zayıf bir hareket vardı. Bu hareket şeyde de bunun biraz güçlüsü İhlas Gayrimenkul'de vardı. Bu hareketin daha uzayıp giden yukarı doğru. Burada biraz daha zayıf bir toparlama vardı aşağıda. O toparlama 60-61 kuruşta kırılmış oldu. Tabii tekrar yukarı bir hareket arayacaksak bunun bakın 60 kuruş üstünde değil artık. Yani sadece 60 kuruşu baz alamazsınız. Bu arada bir dirençtir, onu söyleyeyim. Ama 66 kuruşun üstüne bir hareket görürsek tekrar toparlayıp, yani yukarıda toparlayıp yeni bir zirve yaparsa şu 54 dibinden beri, oradan bahsediyorum yani oradan beri olan hareketlerinde o zaman yukarı bir durumun olduğunu kanaat teknik olarak getirebilirsiniz. Ha, ne kadar sürer onu bilemeyiz. 66 kuruş geçilirse şöyle bir soldan bakarsak hani bir direnç alanı aslında en yakın tabii direnç 81 kuruşu dersiniz ama dediğim gibi hareket çok büyük yüzdeler ifade ediyor artık. O yüzden biraz daha adım adım 69-70 kuruş civarlarında 66'nın üstünde bir direnç olabilir. Yani bu aralıkta takip etmek lazım. Çok hacimler istekli değil. Artan bir hacim profili göremiyoruz son zamanlarda. Özellikle 17 Haziran'dan bu yana, 16-17 Haziran'dan bu yana Yükselecek bir böyle hem fiyatların yükseldiği hem hacimlerin yükseldiği bir grafik çizmedi. Buna dikkat etmek lazım. Yani hacmen 40 milyon ki çok küçük bir hacim, yani 40 milyon lot çok küçük bir hacim, onu söyleyeyim. 40 milyon lotun üstünde alıcılar tekrar gelmeye başlarsa o olumlu bir hareket olabilir. Ha, bunun da Mart dibi, bakın Mart dibi diyorum ama Mart'ın en dip 34 kuruşunu söylemeyeceğim burada. Yani şu alan zaten bütün senetlerde, sadece İhlas Holding'de değil, yani 20 Mart dönemi çok da hacimsiz düşüşler olmuştu. Gerçi İhlas'ta da gerçi hacimsiz ya, öyle çok hacimli değil. Yani şuraya bakıyorum 28 milyon 50 milyon hacimler var. Şu kısmı biraz şey alabilirsiniz. Tepki alanı alabilirsiniz. Geçen sene Mart'ın işte 25-26'sına kadar olan 12 Mart'tan o çok hızlı geldi geçti yani o kısım. O yüzden hani belki daha böyle bozulursa 50 kuruşta bozulduğu zaman doğrudan öyle Mart dibine değil de 35 kuruşlara değil de 45 kuruş civarına, ki orası da Fibonacci 1.272 oluyor düşüş trendinde, o kısma bakılabilir. RSI zayıf, yani iyi bir görünüm değil. Tepede 54'ten 55'ten bozuldu biliyorsunuz, hep söylüyorum 55 RSI veya 60 RSI duruma göre aramak lazım. Orası da aslında 50 gün gibi bir dirençten bozuldu ve 34'te şu an kendi ortalamasının altında. MACD'de şu an histograma kırmızıyı koyuyor. Yani kısa ortalama uzunun altında. O da maalesef çok istediğimiz bir görüntü değil açıkçası. Bunun dışında özel bir mum formasyonu yok. Ya bu sağ yayılım tabi burada sürerse, yani bunun benzerini söyleyeyim mesela Ford'da var. Tabi o daha tepede Ford ayrı konu. Koç Holding'de var. Şu sağ yayılım belli bir alanda. Tabi bu böyle sürerse, tekrar tepki verirse 54 kuruştan 63-64 kuruşları kıramazsa o zaman aşağıda yatay bir alan olduğuna da kanaat getiririz. Herkese iyi akşamlar.